Evet, selamlar herkese. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda katılıma uygun yani faizsiz bes fonlarına bir göz atacağız. Çok fazla sayıda böyle bir talep gelmişti. Hocam faizsiz fon yatırımı yapmak istiyoruz bireysel emeklilikte, hangi fonlara bakabiliriz denilmişti. Şimdi bununla alakalı olarak şunu başta söylemem gerekiyor. Maalesef bireysel emeklilik tarafında katılım tarafı yani faizsiz fonlar tarafı çok güçlü değil. Çok fazla seçeneğimiz yok. Bu konuda emeklilik şirketlerinin hala alması gereken yollar var. Elbette ki iyi fonlar var ve bu video içerisinde de faiz hassasiyeti olanlar için en iyi seçenekler neler, bunları göreceğiz. Şimdi başlamadan önce daha önce Twitter'dan paylaştığım bir şeyi göstermek istiyorum. Şimdi on yıl önce yatırdığınız on bin T L bugün ne kadar olurdu diye bir araştırma yapmıştık ve bunun sonuçlarını paylaşmıştık. Bakın burada öne çıkan beş tane fon vardı en yüksek getiriden en düşük getiriye doğru. Bunlardan bir tanesi faizsiz bir fondu. Bereket Katılım Emekliliğe ait, yani Bereket Emekliliğe ait katılım hisse senedi fonu A G H kodlu on bin liranızı üç yüz kırk altı bin lira yapmıştı. Yani en yüksek getirilerden bir tanesine sahip emeklilik fonuydu. Şimdi bunu da baz alarak şunu demek istiyorum. Aslında ne kadar seçenekler az da olsa çok da umutsuz değiliz. Bu işi çok iyi yönetmiş fonlar mevcut. Şimdi gelelim burada hangi fonlar olduğuna. Bir defa hisse senedi fonu yatırımı yapmak istiyorsak, yani bes sözleşmemizde hisse senedi fonu almak istiyorsak seçenekler biraz kısıtlı, evet, ama burada bakın bir yıllık bir sıralama yaptım ben sizin için ve bir yılda yüzde yüz dört getiren bir fon var. Yani katılım emekliliğe ait temettü ödeyen şirketler katılım hisse senedi emeklilik yatırım fonu oluyor ve burada detayına geldiğimizde otuz bin gibi çok ciddi bir yatırımcı sayısı var ve hisse senedi temelli yatırım yaptığını söylüyoruz. Tabii faiz hassasiyeti olan şirketlere ama aynı zamanda düzenli temettü ödeyen şirketlere yatırım yapıyor bu fon ve temettüler de fon fiyatına ekleniyor. Yani herhangi bir şirket temettü verdiğinde buradaki gördüğünüz son fiyat yazan rakama ekleniyor ve o sayede sizler de bu getiriden yararlanmış oluyorsunuz. Bu fon yeni bir fon olduğu için üç yıllık ve beş yıllık verileri mevcut değil. Dolayısıyla diğerleriyle bunu kıyaslamamız çok mümkün olmuyor ama bir yıllık bir perspektifte diğerlerinin önüne geçtiğini söyleyebiliriz. İkinci sırada Bereket Emeklilik var.
Üçüncü sırada Türkiye Hayat'ın fonu geliyor ve dörtte de yine katılım emekliliğe ait başka bir hisse senedi emeklilik yatırım fonu var. Burada beş yıllık bir sıralama yaptığımızda zaten videonun başında söylediğim Bereket Emekliliğe ait hisse senedi fonu da son derece güzel yirmi iki kata yakın gitmiş durumda. beş yılda burada bakın elli üç bin yatırımcısı olduğunu görüyoruz ve büyük çoğunlukla hisse senedi yatırımı yapmış. Genel itibariyle hisse senedi pozisyonları böyleydi bireysel emeklilikte faizsiz. Başka ne var hocam diye soracak olursanız tabii ki altın katılımı da unutmayalım. Altın fonlarına da yatırım yapabiliyorsunuz. Burada bir yıllık bir getiri de sıraladığımızda yüzde yetmiş altıya kadar getiriler uzuyor. Bunlar faizsiz altın enstrümanlarına yatırım yapıyor. Bu sayede gram altın bazında getiri elde etmeniz mümkün oluyor bireysel emeklilik sözleşmeleriniz için. Tabii ki burada bunu seçerken daha çok getirilere odaklanmak daha doğru oluyor. Çünkü bazı fonlar maalesef kötü yönetildiği için çok altta kalabiliyor. Özellikle bunları iyi yöneten fonlara bakmak yerinde olacaktır. Ve son olarak da bireysel emeklilikte faizsiz fon arayışı içerisinde olduğumuzda standart fonlar var. Standart fonlar ne demek oluyor? Aslında uzun vadede çok tercih etmediğimiz uzun vadeli yatırımda ama özellikle piyasanın sıkıştığı dönemlerde, yani biraz Merkez Bankası'nın faizi artırdığı, sıkılaşmanın arttığı dönemlerde bu tarz fonlara gidilebiliyor. Bakın burada birçok hisse senedi fonu bir aylık getirilerde negatif yazmışken standart fonlar pozitif yazmaya devam ediyor. Bir tanesini örnek olması açısından bakıyoruz. Katılım standart fonuna Anadolu Hayat Emekliliğin son bir aylık getirisi yüzde dört buçuk olmuş ve kırk bir bin yatırımcısı var. Bakın burada kamu kira sertifikalarına yatırım yaptığını görüyoruz ve hisse senedi yatırımı yaptığını bir miktarda görüyoruz. Bu da tabii yine faizsiz bir fon. Burada faiz içermediğini özellikle gösteriyor zaten Tefas platformunda. Bunları da seçebilirsiniz. Ancak burada şu uyarıyı bir kez daha yapmak istiyorum. Normalde standart fonları biz kesinlikle tercih etmeyiz. Uzun vadeli yatırımcı olduğumuz için, daha emekliliğimize çok uzun süreler olduğu için bu tarz fonlarda çok uzun süre kalırsanız, özellikle faizler gevşediğinde, piyasa biraz daha rahatladığında artık getirileri düşecektir. Bakın burada son bir yılda da yüzde sadece elli sekiz yazabildiğini ve enflasyonun gerisinde kaldığını görüyoruz. Ama son bir aylık getirileri son derece güçlü gözüküyor. Böyle dönemlerde eğer faiz hassasiyetiniz varsa katılım standart fonları seçebilirsiniz ve bu fonların BEFAS'ta da işlem gördüğünü bir kez daha hatırlatayım. Yani ne demek istiyorum? Sizler burada Türkiye Hayat Emekliliğin müşterisi olabilirsiniz.
Ama gelip fon dağılım değişikliğinde Anadolu Hayat Emeklilik A Ş'nin katılım standart fonunu seçebilirsiniz. Ki zaten bakın burada gerçekten çok kötü yönetilmiş e, katılım standart fonlar da var. Emsallerine göre en azından kötü yönetildiğini söyleyebiliriz. Aksa Hayat'ın da iyi yönetilen bir fonu var. Son derece zayıf bir yatırımcı sayısı var, yedi yüz kırk gibi, ama burada kamu kira sertifikalarıyla özellikle günlük getiriler, para piyasası fonu benzeri fonlar şeklinde bu getirileri elde etmek mümkün. Eğer faizsiz fon arıyorsanız bireysel emeklilikte evet seçenekler kısıtlı ancak var. Hisse senedi, faizsiz hisse senedi fonlarına baktık, altın fonlarına baktık, katılım standart fonlara baktık. Bunlar özellikle benim beğendiklerimdi. Bunun dışında da çok fazla seçenek olduğunu maalesef söyleyemiyorum. Özellikle faizsiz tarafta. Dolayısıyla bu çember içinden bir tercih yapmak daha doğru olacaktır. Umarım faydalı olmuştur bu video. Ee, özellikle faizsiz fon arayışında olanlar için lütfen bundan vazgeçmeyin. Küçük küçük yatırmaya devam edin ve bu fonlarla da getiri elde edebileceğinizi işte burada videonun içerisinde incelemiş olduk.